Merhaba arkadaşlar, Space Engineers'ın başka bir videosuna hoş geldiniz. Bu videoda yaratıcı dünya oluşturdum bir tane ve çeşitli bloklarda deney yapacağız. Yaratıcı moddayız, hiçbir şekilde hasar almayacağız ve yaptığımız inşaatlar anında bitecek. Bunun için bir düzlem yapmayı düşünüyorum. Ve bu bölümde de sensörleri işleyeceğiz. Eğer sizin de istediğiniz bir blok varsa bununla da deneyler yapabiliriz. Öncelikle bir platform oluşturalım kendimize. Biliyorsunuz sol tıkladığınızda koyuyorduk yaratıcı modda, sağ tıkladığınızda kaldırıyorduk. Eğer bu arada geri gittim, bakın CTRL'ye basıp farenin tuşuyla da mesafeyi ayarlayabiliyoruz. Eğer yine CTRL'ye basılı tutup sol tuşla basılı tutarsanız, şu an bulunduğum açıdan izin vermiyor olabilir, bir saniye. Şu şekilde çizgisel bir üretim yapabiliyorsunuz. Sağ tıklayarak iptal ettim. Bir de yine aynı şekilde CTRL ve Shift'e basılı tutup şu şekilde olmadı, bir saniye açımı düzeltirsem, CTRL ve Shift'le yaptığınızda da bu sefer de paralel bir, evet şu şekilde bir düzlem oluşturabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi şu şekilde bir düzlem oluşturdum. Şunu bir daha kaldırayım. Tekrar renk değiştirmeyi anlatayım arkadaşlar. P'ye bastığımızda şuradan renk seçiyorduk hatırlarsanız. Eğer bu çünkü oturmamış olabilir. Biraz garip. Orta tuşa bastığınızda bir bloğu boyuyorsunuz. Eğer CTRL'ye basıp orta tuşu basarsanız 3'e 3'lük bir alanı boyuyorsunuz. Eğer Shift'e basıp orta tuşa basarsanız 7'ye 7'lik bir alanı boyuyorsunuz. Eğer CTRL ve Shift'e basarsanız da hepsini boyamış oluyorsunuz. Tema da aynı şekilde, bir de tema seçelim. Rusty Armor'da. Ctrl Shift yaptım. Bu çok kötü görünüyor. Neyse bunu değiştirelim. Bu şekilde boyamış olursunuz. Şimdilik platformumuzu oluşturduk. Platformumuzda bir sensör kullanacağız. Sensör deneyi yapacağız. Sensör nedir? Gerçek dünyada olduğu gibi bir şey algıladığında buna karşı bir eylem yapan bir ya da bir blok. Şimdi sensörü bir ekleyelim öncelikle aşağıya. Bakın bu arada bir ipucu daha. Eğer bir bloğun hangi yönde olduğunu anlamıyorsanız, hangi yönün doğru yön olduğunu anlamıyorsanız şuradaki küçük resmine bakabilirsiniz. Bakın şurada aşağıda bir LED çubuğu var. Yukarıda da bir kontrol paneli var. Şunu şuraya ekleyelim. Sensörlerde yapılabilecek en basit şeylerden bir tanesi de yaklaştığınızda kapının açılması. Bunu aynı şekilde daha fazla geliştirip işte geminiz yaklaştığında hangarın açılmasını sağlayabilirsiniz. Düşmanlar açıldığında başka bir şey yaptırabilirsiniz. Saldırıya geçebilirsiniz. Kameraları açabilirsiniz vesaire.
Ya da düşman yaklaştığında bütün ışıkları kapatabilirsiniz gibi. Şimdi kapı ekleyelim. Birinci kapıyı şuraya ekleyelim. İkinci kapıyı da şuraya ekleyelim. Bir duvar yapacağım. Ama şöyle düzelteyim kendimi. CTRL'ye bastım. Öncelikle şöyle koydum. Bir de Shift'e basacağım. Ama olmadı. Bir saniye. Bunun yani şu yönlendirme olaylarını bir türlü ayarlamadım arkadaşlar. Bir saniye. Şunu bir kaldıralım. Hadi arada yapabilirsin. Heh. Tamam. 77 yeterli mi acaba? Vah. Bir sıra fazla koyduk. Neyse. Aynı şekilde buraya da koyacağız. Bir tane eksik oldu çünkü ben oradaydım. Bu arada arkadaşlar bunun şöyle yapayım. Şöyle tamam. Ne diyeceğimi unuttum ya. Bir saniye. Ha, evet, simetri modunu kullanarak bunu daha kolay yapabilirdik. Ancak bunu başka bir videoda göstermeyi düşünüyorum. Şöyle koyduk. Bir sırada burada fazlaymış. Hiç sorun değil. Şuraya yaklaştım. CTRL'ye basılı tuttum. Şu şekilde kayıyorum. Ve tamamdır. Şimdi umarım kapı buraya büyük gelmeyecek. Bir deneyelim. Ah, büyük geldi yani, neyse. Küçük gemi için uygun değil diyor zaten de. Kayan kapı. Evet, kayan kapı arkadaşlar genellikle bu iki tane hava sızdırmazlığını önlemek için kullanılan kapılardan bir tanesi. Page down'u bir döndürelim. Nedir bu? Mesela burayı tamamen kapattığınızda şurada şu an dünyada bir sorun yok ama atmosfersiz bir ortamda oksijeninizi korumak zorundasınız. Yoksa sağlığınız gidiyor biliyorsunuz. Ve içeriği basınçlı tutuyorsunuz. Bu basıncı kaybetmek istemezsiniz çünkü oksijen de tükenilebilir bir kaynak. Buz bulmanız gerekiyor ya da güneş bulmanız gerekiyor. Bunu önlemek için bu kapılardan kullanabiliyorsunuz. Şimdi böyle bir şey yapmayacağım ama nasıl yapalım? Şöyle yapalım. Kapatalım. Şunun kapalı olduğunu varsayalım. Bir tane kapı burada. Bir tane de arkaya koyacağım arkadaşlar kapıyı. Yani şöyle. Hatta dördüncü şu şekilde koyabilir miyiz?
Ben şu an inanılmaz karanlık. L'ye basacağım ve ışığımı açacağım. Page down. Evet. Sıfıra bastım ve gizledim. Şu an açıp kapatamıyorum çünkü kırmızı buralar. Gördüğünüz gibi bir enerji ihtiyacımız var ve bir pil koyalım. Bir jiroskopa ihtiyacımız olmayacak bu bölümde. Pili şuraya koyduk. Ve %50 dolu. F açıp F'ye basarak kapıyı açıp kapatabiliyoruz. Şimdi kısa bir kesme yapmak zorundayım. Telefonum çalıyor. Bir saniye. Evet, neyse, kısa canlı yayın olmadığı için sıkıntı yok. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi sensörleri gizleyebilirsiniz. Ya da şu an hiçbir sıkıntımız olmadığı için düşman vesaire şuraya koyacağım. Bakın ilk 9'a bastım. Şu an size düz gibi görünebilir ama sağ üstte bu döndürme kutusunun altında sensör yazısını görüyorsunuz. Şu an tam 180 derece döndürülmüş durumda. Yanlışlık var yani. Bunun için nasıl döndürüyormuşuz? Page up'a iki kere basıyoruz. Evet, doğru yönü şu. Aynı zamanda araç çubuğunda 9 numaraya bakarsanız bu şekilde olduğunu görürsünüz. Şimdi şu an sensör mavi. Mavi demek bizi algılıyor demek. Uzaklaşalım. Şu an yeşil. Yeşil demek bizi algılamıyor demek. Ama enerjisi var demek. Tekrar yaklaşalım. Sensör kontrol panelini açmak için de K tuşuna basacağız. Şimdi öncelikle bir K tuşuna basalım. Şurada bulunduğumuz ızgarada bulunan blokları görüyorsunuz. Kayan kapı var iki tane, pilimiz var ve sensörümüz var. Şu an azami gerekli giriş. Evet, şu an geçerli giriş 3 kW'mış kullandığı. Şunu göstereceğim, alt boyutu göstereceğim. Öncelikle bir bilgiye gidelim. Şurada burası sabit ızgara diyor. Bunu üst diye çeviriyorum. Gemiye çevirebilirsiniz. Şimdi sensör. Bakın sensörün neleri algılayabileceğini seçebiliyoruz. Oyuncuları algıla, evet. Yüzen nesneler, uçan nesneler. Küçük gemileri algıla, hangar için. Büyük gemileri algıla, yine hangar için kullanılabilir. İstasyon, alt ızgara ve asteroidleri algıla. Sahibi, dostları, tarafsızları, düşmanı algıla. Bunların hepsini açıp kapatabiliyoruz. Bunlar da ne kadar mesafe yaklaşıldığında etkinleştirileceği. Bunu şu an göremiyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Değil mi? Bakın K'ya basıyorum, kontrol paneline giriyorum, yine bilgiye gidiyorum ve sensör algılama aralığını göster diyorum.
Hiçbir şey olmuyor. Sanırım bir saniye. Evet. HUD'da göster demem gerekiyormuş. Tekrar tekrar yapalım. K'ya geçtim. Ve kapalı. HUD'da göster dediğinizde sensörde algılama aralığını görüyorsunuz. Bu biraz daha uzaklaşayım tepesinden. Evet, her tarafı sanırım 5 metreydi. Yaklaşınca sesi de duydunuz zaten, algılama sesini. Şimdi biz sanırım buradan kontrol edebiliriz ama edemeyiz. Şu an antenimiz yok. Antenleri bir sonraki videomda göstereceğim. Şöyle yakından yapalım. K'ya bastım. Normalde bakın şunu ayarlamak biraz sıkıntı olabilir, değil mi? Şu şekilde ayarlamak biraz zor. Bunu hızlı bir şekilde ayarlamak için CTRL'ye basıp sol tıklıyorsunuz ve size keskin değer kutusu çıkıyor. Buna 1 metre yazalım. Sağ boyutuna 1 metre yazalım vesaire. Şu an gördüğünüz gibi kutumuz küçüldü. Ve sanırım şu kutuların büyüklüğü 1,5 metreydi. Bir blok 1,5 metre arkadaşlar. Yani şunu 75-75 yaparsak, bir saniye. 1,25 1,25, pardon 2,5 metreydi galiba ya. 2,5 metre miydi? Şöyle yapalım. 1,25 yapalım. 1.25 bu arada. Şunu da 1.25 yapalım. Bu şekilde olduğunda evet, tam bir büyük zırhlı blok boyutunda olduğunu görüyorsunuz. Şöyle yaklaşalım. Yeşil olacak. Yeşil oldu. Bir de tekrar yaklaşayım. Sensörün önü bizim önümüz değil, sensörün önü. Yani şu şekilde döndüğümüzde sensörün ne gördüğünü anlayabiliriz. Biz yaklaştığımızda sensörün önünü 1 metre yapacağız. Mesela arkasından da yine 1 metre yapalım. Arkası gerisi. Üst ve altını 0 yapabiliriz. 0 yapabiliyor muyuz? Hemen 0.1 gelebiliyormuşuz, tamam. Üst ve alttan hiçbir şey algılamasına gerek yok. Şöyle bakalım. Neden yok? Sensör ortada olsaydı yoktu ama şu an sensör yukarıda değil. Onun için altını sanırım ne demiştik? 2,5 metre demiştik. 2,5, 75 3,25 falan olması lazım ki bizim aşağıyı tamamen algılasın. Evet. Gördüğünüz gibi şu an 2,5, 3,75 pardon. 3,75 arkadaşlar. 2,5 bir tanesi. 1,25'te yarısı. Evet, şu an gördüğünüz gibi yaklaştığımızda algılayacak. Ve nasıl programlayacağız bunu? Şu an kapatalım bunu. Şöyle bir şey yapacağız. K'ya basıyorum. Eylem kurulumu. Burası kötü bir tasarım olmuş arkadaşlar. Anlaşılmıyor buradan ama ilk blok sensör algıladığında, ikinci blokta sensör algılamadığında yapılacak şey. Biz de ne yapacağız? Bu arada kayan kapı 1 ve 2 yazmışız. Bunların ismini değiştirelim. Hangisiydi birincisi, hangisiydi ikincisi hatırlamıyorum çünkü. Şunu bir evet, kayan kapı dediği şey ön kapı diyelim. Bunu da arka kapı diyelim. Çünkü daha kolay olacak bizim için. Eylem kurulumu. Evet, ön kapıyı açacak. Şu anki durumu kapalı. Sensör algılaması bittiğinde de ön kapıyı kapatacak. Bakın şurada zaten beyaz, şurada siyah olduğundan da anlaşılabilir. Kapatıyoruz. Yaklaşalım. Girdik. Ve kapandı. Yine buraya bir tane daha koyacağım. Ancak bu sefer bu kapandıktan sonra, yani şöyle biraz yaklaşayım. Evet. Şuradan itibaren açılsın. Çünkü bu kapı ikisi de açık olduğunda içerideki basınç boşa gidecek. Şuraya bir de şey koymak istiyorum. Tamamdır. Şu şekilde. Ah, bir tane daha koymam gerekecek. Abi neden böyle bir şey yaptın ya? Altına keşke koyabilsem ya. Neyse koyamadım. Abi neden yok? Heh. Tüh, koydurtmuyor ya, neyse. Uğraşamayacağım şununla şu an. Yaklaştık. Kapı açıldı. Kapandı ve buradakinin açılması gerekiyor dediğimiz gibi. Tekrar yukarı çıkalım. Sensörü nereye koyalım? Sensörü şuraya koyalım. Fark etmez. Sensörü buraya koyduk. Yine bu sefer de diğer sensörün görüntüsünü kapatıp bunu açmak istiyorum.
Ya da açık kalsın. Bu arada gündüz yapmak istiyorum arkadaşlar. Alt F10. Tamamdır. Bunun da gösterimini açalım. Şu an algılama alanı içindeyiz sensörün. Evet. Bunda da neresi açık olacak? Bu sefer şu şekilde baktığınızda sensörlere bakıyorum. Aşağısı çok küçük olacak. Sağı solu sadece bloğu kaplasın. Arkası da birazcık olacak. Şöyle yapalım bir saniye. Şimdi sol boyutu ne demiştik? 0.75 mi demiştik? Pardon, 1.25 demiştik değil mi? Sağ boyutu da 1.25. Alt boyutu. Alt boyutu bu şu taraf, yani kapıya yaklaşmamız. Kapıya yaklaşmayı 1 metre yapalım bence. Daha küçük olması gerekiyor. Üst boyutu 2 metre olsun hadi. Geri boyutu 2,5 metre olacak. Kapıyı kapatacak. Ön boyutunda 0.1 yapabiliriz diye düşünüyorum. Bakalım öncelikle nasıl olmuş. Bakın buraya geldiğimde açılacak. Buraya geldiğimde de direkt kapanacak. Bir saniye, keşke şunu ama sanırım evet, burada algılanıyor gördüğünüz gibi. Şu ışığı açayım. Şurada algılanacak. Güzel. Açalım. Yine K'ya basıyorum. Eylem kurulumu. Arka kapıyı aç. Arka kapıyı kapat. Başlıyoruz. Kapat demedik mi ya? Niye kapatmadım? Yanlış bir şey mi yaptım? Ön kapıyı mı kapattım acaba? Aa, ön kapıyı kapatmışız abi ya. Hiç söylemiyorsunuz ha. Ön kapıyı kapat. Tamam. Şimdi 0. Başlıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde sensör kurulumunu yaptık. Yine benzer bir şey yapalım isterseniz. Mesela buraya birkaç ışık koyalım. Lamba mı desek? Bir dakika.
Evet, iç ışık. Şunlardan koyuyorum. Fark etmez açısı 6. Düşman geldiğinde bunların kapanmasını istiyorsunuz. Ya da siz geldiğinizde şöyle uzaklaşalım. Siz geldiğinizde ışıkların açılmasını istiyorsunuz. Ama kapanmasını istemiyorsunuz. Şöyle yapacağız. Öncelikle iç ışıkları hepsini bir ışıklar diye gruplandırdım. Bu sensör 3. Bizim en son koyduğumuz 3 sanırım. Yerdeki sensör yazalım hatta. Eylem kurulumu. Gruplardan ışıkları blok durumunu aç. Burada da blok durumunu kapat diyelim. Neden kapattım? Görmeniz için. HUD'u açmayacağım bu sefer, gözükmesin blok. Şöyle uzaklaşalım. 5 metreydi sanırım. Yaklaştık. Kullanımı aslında oldukça basit. Gördüğünüz gibi. Buradaki dikkat etmeniz gereken şey bunun yönü ve neleri algılaması gerektiği. Bunu ayarlamanız gerekiyor. Ve tabii ki enerji olmadan bunu kullanamazsınız. Mesela şöyle bir şey yaptığınızda tüm bloklar, pili kapat diyelim. Pili kapattık. Ve şu an hiçbir zaman bu sensör etkinleşmeyecek. Bunu da mesela acil panik modu olarak yapabilirsiniz. Daha sonra pili açalım gibi. Evet, şimdi ben bunları kaldıracağım. Bir sonraki bölümde de antenleri işlemek istiyorum. Antenler de biraz karmaşık. Video izlediğiniz için teşekkürler. Sorularınızı aşağıya yazabilirsiniz. Dediğiniz gibi ben de profesyonel değilim. Ancak deney yaparak öğrenmeye çalışıyorum oyundaki blokları. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.